Merhabalar, ben ADS Mühendislik'ten Bekir Ferhat Yılmaz. ACS880 serisi sürücü eğitim videolarımızda yeniden birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda Drive Composer programı ile nasıl backup alındığını, alınan backup'ların sürücüye nasıl geri atıldığını ve parametrelerin nasıl değiştirildiğini inceleyeceğiz. Öncelikle ABB'nin kendi sitesinden ücretsiz bir şekilde Drive Composer Entry programını indirebilirsiniz. Programı indirip kurulumunu tamamladıktan sonra bir adet mini USB kablosuna ihtiyacınız olacak. Dilerseniz bu işlemleri beraberce yapalım. Daha önceden indirmiş olduğum Drive Composer Entry programını açıyorum. Şu anda açılmasını bekliyoruz. Yaklaşık bir 15-20 saniye sürebilir. Programımız şu anda açıldı. Sürücünün parametrelerini görebiliyoruz. Herhangi bir parametrede değişiklik yapmak istediğimiz zaman içine girip çift tıklayarak değiştirebiliyoruz. Şimdi backup alma işlemine geçelim. Backup almak istediğimiz zaman buradaki Backup Restore seçeneğini seçerek Backup'a tıklıyoruz. Ve nereye almak istediğimizi soruyor. Buraya da backup dosyasının adını giriyoruz. Kaydet dediğim zaman backup alma işlemi başlıyor. Backup alma işlemi tamamlandı. Aldığımız backup dosyasını da sürücüye geri atarken Restore seçeneğini seçerek aldığımız backup dosyasını seçiyoruz ve şu anda sürücüye geri atıyor. Geri yükleme işlemimiz de tamamlandı. ACS880 sürücülerde Drive Composer üzerinden backup alma ve geri atma işlemini bu şekilde tamamladık. Bu eğitim videomuzda Drive Composer programı ile ACS880 sürücülerde backup alma, alınan backup'ı geri atma ve parametrelerin nasıl değiştirildiğini inceledik. Sorularınız için iletişim kısmındaki bilgilerden bize ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.